Bu videoda sistem üzerinde kasa ve banka kayıtlarının nasıl yapıldığını göreceğiz. Muhasebe modülüne girdiğimizde bizi muhasebe paneli karşılar ve burada filtrelerde likiditeyi seçtiğimizde mevcut kasa ve banka hesaplarımızın yevmiyelerini görebiliriz. Yeni bir banka hesabı eklemek için öncelikle yapılandırma hesap planı üzerinden bu yevmiyeyi kullanacak hesabı oluşturmalıyız. Bir TL banka hesabı oluşturalım. X Bankası TL hesabı diyelim. Türünü banka kasa seçerek kaydedebiliriz. Yine aynı bankanın döviz dolar hesabını oluşturalım. Türümüzü banka kasa seçersek hesapları birimde mutlaka dolar seçtiğimizde hesaplarımız hazır hale gelecektir. Yapılandırma bölümünden yevmiyelere geldiğimizde bu hesaplarımızın yevmiyelerini artık oluşturabiliriz. Hesabın ismini, türünü banka olarak seçiyoruz. Ödeme yöntemini banka diyoruz. Ve açmış olduğumuz hesabı buraya bağlıyoruz. Bir de mutlaka <clears throat> kısa kodumuzu veriyoruz. Kısa kodumuz 5 haneden oluşan, <clears throat> büyük harflerle oluşan bir kısa kod oluyor. Aynı şekilde dolar yevmiyemizi de oluşturalım. Türümüz banka, ödeme yöntemimiz banka ve ilgili hesabı bağlıyoruz. Kısa kodumuzu veriyoruz. Banka hesaplarımız artık panoda görüleceği gibi ekranımıza gelecektir. Kullanılabilir durumda olacaktır. Şimdi TL hesabımız için bir ekstra oluşturalım. Oluştur butonuna bastığımızda bir müşteri tahsilatı yapalım. Ekstremizde bunu gördük. İş ortağımız müşteri. Şu tutarda bir tahsilat yaptık. Aynı şekilde bir de tedarikçi ödemesi yapalım. Tedarikçimizi de iş ortağını seçip yine aynı tutarda fakat bu sefer çıkış olduğu için mutlaka eksiyle başlıyoruz ki çıkış işlemi olduğu sistem tarafından anlaşılabilsin. Tabii bir de bu tedarikçi masrafımız, tedarikçi ödemesinin masrafımızı girelim.
Bunda iş ortağı seçmiyoruz. Diyelim ki 50 liralık bir masrafımız olmuş olsun. Kaydedip onayladığımızda sistem artık gördüğünüz gibi YM kayıtlarımızı oluşturuyor. Fakat bu YM kayıtları banka askı hesabıyla oluşuyor. Yani istediğimiz hesaplarla oluşmuyor. Denkleştirmeye girdiğimizde artık bunların olması gereken muhasebeleştirmelerini yapabiliriz. Gördüğümüz gibi ödemelerde tedarikçi ve müşteri tahsilatında sistem eğer yaptığımız girdiğimiz tutar kadarlık bir fatura varsa, yani fatura birebir karşılığıysa sistem otomatik olarak yakalayacaktır bu faturayı. Fakat istersek bunu kaldırıp başka bir faturası ile eşleştirebiliriz ya da bunun üzerinden istersek parça ödemede yapabiliriz. Bunu bu şekilde doğrulamış olalım. Aynı şekilde müşteri tahsilatımızda da istersek başka bir faturayı yakalayabiliriz veya birden çok fatura için parçalı ödemelerde girebiliriz. Biz şimdi sistemin yakaladığı faturayı kapattığımızı kabul edelim. Bir de tabii masraf ödemesi var. Masraf ödemesinde de burada bulunan manuel işlemlerden hangi hesabı atacaksak onu seçiyoruz. Diyelim ki 770 hesabı atacak olalım. Sistem gördüğümüz gibi etiketi açıklamayı aynı alacaktır. Farklı bir açıklama yazmak istersek burada onu belirtebiliriz. Burada istersek vergi ayrımı da gerçekleştirebiliriz. Veya analitik hesap seçimi de yapabiliriz. Tabii şurada gördüğümüz bir buton da var. Eğer ki ben burada manuel bir seçim yapmazsam burada bulunan otomatik uzlaştırma metoduyla bakın otomatik olarak hesabımı getirdi. Peki bunları nasıl oluşturacağım? Şuradaki ayar butonuna gelip yeni bir uzlaştırma modeli oluşturabilirim ya da mevcut modelleri değiştirebilirim. Yeni bir model oluşturduğumda gördüğümüz gibi diyelim ki EFK masrafı diye bir modelim olmuş olsun. Burada hangi hesabı atacaksam direkt yine 770 atalım. Onu seçiyorum. Kaydediyorum. Artık ekranıma geldiğimde denkleştirmede bakın burada yeni açmış olduğum modeli de görebilir durumdayım. Bu modele basmam içinde tanımlı olan hesabın gelmesi için yeterli olacaktır. Doğrula dediğimde işlemlerimin denkleştirmesini tamamlamış oluyorum. Ekstreme geldiğimde YM kayıtlarıma gittiğimde yapmış olduğum işlemlerin YM kayıtlarını görebilir durumdayım. Aynı şekilde müşteri faturalarına geldiğimde bakın seçmiş olduğum faturanın artık ödendi durumuna geçtiğini görüyorum. İlgili infosunda da benim yapmış olduğum işlem olduğunu görüyorum. Aynı şekilde tedarikçi faturalarında da işlemin faturayı ödendi durumuna getirdiğini görüyorum. Ve işlemin infosunda da benim işlemim olduğunu istersem görebiliyorum.
Panoya gelip dolar üzerinde işlem yapmaya kalktığımızda ekstremizde gördüğümüz gibi yalnız ufak bir hatamız var. Yevmiyemizde ne yapıyorduk? Mutlaka para birimimizde yine dolar seçiyoruz ki bu hataya düşmeyelim. Artık pano üzerinde oluştur dediğimizde bakın işlemlerimizin döviz olarak geldiğini görebiliriz. Burada girmiş olduğumuz işlemler artık döviz değerleri olacaktır. Peki bir de bankalar arası döviz transferleri örneği yapalım. Bunun için de şurada bulunan para birimi ve para birimi tutar alanlarını kullanabiliriz. Diyelim ki TL döviz alımı yapmış olalım. 1000 dolar karşılığı 26 bin liralık işlem yaparsak onayla dediğimizde denkleştirmede ben karşı hesap olarak TL hesabımı seçtiğimde bakın gördüğünüz gibi dolar ve TL hesabı arasında işlem gerçekleşmiş olacaktır. Eğer ki bir yanlış olduğunu düşünüyorsak denkleştirmeyi geri alıp tabi burada muhasebe kaydını gördüğünüz gibi tekrar banka askı hesabını alacaktır. Burada düzenle ile ben denkleştirme üzerinde farklı bir hesap seçebilirim ya da düzenle ile işlemi düzenlemek için öncelikle yeni olarak ayarlaya getirebilirim. Yeni olarak ayarlaya getirdiğimde artık buradaki işlemler üzerinde düzenlemelerimi rahatlıkla yapabilirim. Pano üzerine geri geldiğimizde panoda bakiyelerimin değerlerini görebilirim. Büyük defter bakiyelerini görebilirim. Bunun dışında şurada bulunan 3 noktayla ekstrelerimi açabilirim. Ya da geri gelip operasyonlar şeklinde ekstra kalemlerimi de görüntüleyebilirim. Bunlar üzerinde alan bazında filtrelemeler ya da gruplamalar yapabilirim.